2023 yılında 42.685 düzensiz göçmen sınır dışı edildi. Türkiye, yasa dışı göçle mücadele ediyor. Bir yanda sınırlarda güvenlik önlemi artırılıyor, diğer yanda yurt içinde denetimler sıkı tutuluyor. Göç İdaresi Başkanlığı 2023'ün ilk 6 ayında sınır dışı edilen kaçak göçmen sayısının 42.685 olduğunu açıkladı. Açıklamada söz konusu verilerin geçen yılın aynı dönemine göre %29 arttığına dikkat çekildi. Sınır dışı edilen göçmenlerin çoğunluğunu Afganistan uyruklular oluşturdu. Bu yıl Afganistan'a düzenlenen 28 charter seferiyle 4550 ve tarifeli uçuşla 9175 olmak üzere toplam 13.725 göçmen gönderildi. Göç İdaresi'nin açıklamasında Türkiye'deki sınır dışı mekanizmasının Avrupa ortalamasının çok daha üstünde bir başarıyla gerçekleştirildiği kaydedildi.